Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size kosinüs teoreminin e, ispatını göstereceğim. Yalnız öncesinde size bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Bizim bir dik üçgenimiz olduğunda bunun hipotenüs değeri eğer K ile gösterilirse açının komşusu hipotenüs çarpı kosinüs teta değeriyle, karşısı ise hipotenüs çarpı sinüs teta değeriyle gösteriliyordu. Mesela bir adet örnek yapalım. Şöyle bir dik üçgenimiz olsun. Eğer benim hipotenüsüm e, atıyorum yedi birimse ve açı değerim burada bir alfa ise ben bunun komşu kenarına yedi çarpı kosinüs alfa diyorum. Karşı kenarına ise hipotenüs yani yedi çarpı sinüs alfa diyorum arkadaşlar. Mesela şöyle bir şey de olabilir. Bir açısal bir şey verelim buraya. Mesela yirmi beş derece ve hipotenüsümüz on birim. Bunun komşusuna ben on çarpı kosinüs yirmi beş, karşı kenarına ise on çarpı sinüs yirmi beş diyebiliyorum. Dilerseniz bu bilgiden sonra hemen işimize dönelim. Evet arkadaşlar, kosinüs teoremi. Kosinüs teoremini size vermeden önce bunu gelin birlikte ispatlamaya çalışalım. Yani bu dersimiz artık bizim için bir ispat dersi olacak. Örneklerini de bir sonraki videoda size çözeceğim arkadaşlar. Şimdi biraz önceki verdiğim bilgiyi kullanabilmek için buradaki teta açısının bir dik üçgen içinde olması gerekiyor. Dolayısıyla ben A'dan A, A köşesinden A kenarına bir adet dikme indiriyorum. Şunun dik olduğunu varsayalım. Evet, şuradan hemen dikimi de şöyle yazayım. Evet arkadaşlar, burada A kenarını dolayısıyla iki parçaya böldüğüm için ben hatta şu noktaya bir de T noktası olarak isimlendireyim. A noktasını silip şöyle daha geniş bir alana A yazayım. Burası X, burası da Y uzunluğu olsun arkadaşlar. Evet, ben buradaki yüksekliğe A T uzunluğuna ise H kenarı olarak, yani yükseklik olarak söylüyorum. Buradan neye bakabiliriz arkadaşlar? Buradan Pisagor'u kullanabiliriz. Dolayısıyla biz Pisagor teoremi üzerinden bir takım eşitlikler, bir takım özdeşlikler bulacağız. Şöyle diyebilirim. Açının teta'nın karşısında H kenarı olduğu için, yani A T uzunluğu olduğu için şöyle yazalım. A T eşittir A C kenarı yani hipotenüs çarpı karşı kenardan dolayı sinüs teta'dır olarak söyleyebilirim. C T kenarı yani X uzunluğu bizim için hipotenüs A C çarpı arkadaşlar kosinüs teta'ya eşittir. Bunları yazabiliyorum. Dilerseniz buradan Pisagor'u kullanalım. Çok fazla e, köşe isim, yani A T uzunluğu, A C uzunluğu diyerek kullanmak istemiyorum. Sadece harflere bağlı kalarak yapacağım. Yoksa kafamız e, çok fazla karışabilir burada.
E, şimdi şöyle söylüyorum. Bakınız B kenarı, yani B'nin karesi hipotenüs eşittir. Ne diyeceğim? H'nin karesi artı X'in karesi. Yani soldaki A C T üçgenin Pisagor teoremi ile yazılış hali bu, bu şekildedir. Sağdaki A T B üçgeni için şunları yazabiliyorum. C'nin karesi, yani hipotenüsün karesi eşittir H'nin karesi artı Y'nin karesi olarak çözülebilir. Evet, burada bizim amacımız e, ikisinde de gördüğünüz gibi H'ler ortak ve biz H ile işimiz olmadığı için, yani H'yi sonradan biz çizdiğimiz için H'nin yerine başka şeyler yazabilmek aslında. Şöyle yapalım. Ben üstteki denklemde x'in karesini sol tarafa atarsam, yani h'nin karesi eşittir b'nin karesi eksi x'in karesi olarak yazarsam ve bunu değeri de, yani bu eşitliği de aşağıdaki denklemde h'nin karesinin yerine yazarsam arkadaşlar. Şöyle bir bakalım ne gelecek. C'nin karesi eşittir b'nin karesi eksi x'in karesi artı y'nin karesi olarak karşımıza çıkacak. Şimdi bizim amacımız A B C kenarları üzerinden bazı eşitlikler bulabilmekti. Dolayısıyla şunu unutmayalım. Ben biraz önce A kenarını X ve Y olarak iki parçaya ayırmıştım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Burada da Y'yi yalnız bırakıp X'i karşıya atarsam Y yerine A eksi X kenarı olarak yazabilirim. Gelin bu denklemleri şimdi devam ettirelim. Unutmayın, şu H kenarı dediğim açının karşısı olduğundan dolayı B çarpı sinüs teta idi. Bu x kenarı ise B çarpı kosinüs teta idi arkadaşlar. Hemen bu denklemleri devam ediyorum. C'nin karesi eşittir B'nin karesi eksi X'in karesi. X arkadaşlar gördüğünüz gibi B cos teta'dır. Ben buraya hemen B'nin karesi çarpı cos kare teta'yı yazıyorum. Artı Y'nin karesi var gördüğünüz gibi. Y burada aşağıda yazmıştım. Y eşittir A eksi X idi. Buradan devam edersem A eksi X dediğim şey de B cos teta olduğu için Y'nin eşitini A eksi B cos teta yazabiliyorum. Dolayısıyla buradaki kareyi alırsam, yani A eksi B kosinüs teta'nın parantez karesi alınırsa bakalım neler gelecek. C'nin karesi eşittir diyorum. B kare eksi B kare çarpı cos kare teta artı diyorum. Şimdi parantez karesini almaya başlıyorum. Birincinin karesi A'nın karesidir. Eksi ikisinin çarpımının iki katı iki A B cos teta'dır.
Artı ikinci ifadenin karesi b kare çarpı kos kare teta'dır. Dikkat ederseniz burada b kare kos kare tetalar birbirine götürecekler arkadaşlar. Dolayısıyla benim elimde en son c'nin karesi eşittir. Bunları alfabetik sıraya göre yazarsam a'nın karesi artı b'nin karesi eksi iki çarpı a çarpı b çarpı kosinüs teta olarak bulmuş olacağım. İşte burada bulduğumuz ifade bizim için kosinüs teoremini ifade etmekte arkadaşlar. Şu üçgene tekrar bakalım. Bu üçgenin üzerine ne yaptık? A'dan bir dik indirdik ki siz bunu B'den indirerek de, yani B köşesinden B kenarına dik indirerek de bulabilirsiniz arkadaşlar. Evet, son tahlilde bizim özdeşliğimiz bu şekilde. Dilerseniz bir tane örnek yapalım buradan. Şöyle olsun. Burada bir tane e, altmış derecelik bir açımız bulunsun. Burası dört birim, burası altı birim. Dilerseniz burada beş demeyelim tabii ki. Biz o beşi bulmamız gerekiyor. Buraya x diyelim. X'i nasıl bulacağız? Evet, buradan başlayabiliriz. Kosinüs teoremi bize şunu söylüyor. Her zaman için açının karşısından gidin arkadaşlar. Her zaman. Açıyı gördüğünüz zaman karşı kenarı olan x'ten başlayın. X kare eşittir diyorum. dördün karesi artı altının karesi dedikten sonra eksi diyorum. iki çarpı bu yuvarlak içine aldığım, yani açıyı oluşturan kenarları çarpıyorum. dört çarpı altı çarpı bu açının kosinüsü arkadaşlar. Kosinüs altmış diyorum. Buradan devam edelim bir bakalım. dördün karesi on altı, altının karesi otuz altı, eksi iki çarpı dört çarpı altı aslında kırk sekiz yapar, çarpı kos altmış. Kos altmış arkadaşlar bir bölü iki idi. Buradan biraz daha devam edersem on altı, otuz altı daha elli iki yapar. kırk sekiz çarpı bir bölü iki, dolayısıyla kırk sekizi ikiye bölerek yirmi dördü buluyorum. Buradan da yirmi sekiz buluyorum arkadaşlar. Evet, x'in karesi yirmi sekiz ise x buradan karekök yirmi sekizdir ki karekök yirmi sekiz dört çarpı yediye eşit olduğundan içindeki dört dışarıya iki olarak çıkar. yedi içeride kalır. Yani x uzunluğu bizim için iki kök yediymiş arkadaşlar. Umarım bu kosinüs teoremi anlam, anlaşılmıştır, ispatı anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde bunlarla ilgili birkaç örnek çözeceğiz. Hepinize keyifli seyirler.